Hatay'da terör örgütü D H K P C'ye yönelik düzenlenen operasyonda sekiz kişi gözaltına alındı. Hatay İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri bu sabah Antakya, Samandağ ve İskenderun ilçelerindeki çeşitli adreslere eş zamanlı operasyon düzenledi. Operasyonda terör örgütü D H K P C üyesi oldukları öne sürülen S E, H Y, K A, M A, Ö K ve S A ile adı açıklanmayan iki kişi gözaltına alındı. Şüpheliler Hatay Emniyet Müdürlüğü'nde sorguya alındı. Öte yandan olay üzerine gözaltına alınanların yakınları Hatay İl Emniyet Müdürlüğü binası önüne geldi ve basın açıklaması yapmak istedi. Burada slogan atan grup ile emniyet görevlileri arasında kısa süreli bir arbede yaşandı. Emniyet Müdürlüğü önünde slogan atmanın yasak olduğu uyarısını aldırmayan aile bireylerinden altı kişi gözaltına alındı.
Buradan aşağı kimse şey yapmıyorsun. Aşağı doğru.
Okula giden çocukları alıyorlar, hiçbir şey yapmayan çocukları alıyorlar, katilleri bırakıyorlar. Ne kadar ayıp ya.